Çektim.
Başladık abi.
Arkadaşlar herkese merhabalar, hoş geldiniz. Sayın Müdürüm, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü ile düzenlemiş olduğumuz Toplum Yararına programın kura çekilişiyle alakalı toplanmış bulunmaktayız. Noterimiz Bekir Bey de burada. Aile Sosyal Politikalar için Çorum Merkez'de toplam bin üç yüz yedi başvuru var. Bunların adreslerinden dolayı geçersiz olan elli dokuz kişi var. bin üç yüz altmış altı kişi kuraya katılacak. Çorum Merkez için toplam otuz bir kontenjanımız var. Çorum Merkez'de otuz bir kişi çalışacak. Ee, Alaca'da altmış dört başvurumuz var. Yine adreslerden dolayı on kişi kuraya katılamayacak. yetmiş dört kişi toplam, e, elli dört kişi toplam katılan var. İskilip'te kırk yedi kişi e, kuraya katılacak. dokuz kişi başvuru, toplamda elli altı e, başvurumuz var. Osmancık'ta seksen dört toplam başvurumuz var. E, Bunun yedi tanesi adresten dolayı e, katılamıyor. yetmiş yedi kişi kuraya katılacak. Sungurlu'da toplamda kırk beş başvuru var. Bunlardan üç tanesi yine adresten dolayı kuraya katılamayacak. kırk iki kişiyi kuraya dahil ediyoruz. Alaca, İskilip, Osmancık ve Sungurlu ilçelerinde bir kişi çalışacak. Toplamda otuz beş kişilik kontenjanımız var. Programımız altı aylık olacak. Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı iş yerlerinde, şubelerinde çalıştırılacak. Başvurular içerisinde kuradan çıktıktan sonra çıkan kişiler için söylüyorum. Asgari ücretin bir buçuk katını geçmemesi gerekiyor hanedeki gelirin. Programla işleyişle alakalı da programa çıkan arkadaşlara daha sonradan bizim e, denetim ekibimizdeki arkadaşlar bir toplantı yapıp gerekli şartları teker teker herkese anlatacaklar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kura çekilişine başlayabiliriz. Saatimiz de saat ona geldi hemen hemen.
Başlayalım. Ben çekilişin nasıl yapılacağını kısaca anlatayım. Başvuru ilk olarak Çorum Merkez Kura listesinden başlıyoruz. Başvuru sahiplerinin isimleri beş çarpı beş evrakından noter kağıtlarına yazıldı ve arkası mühürlendi, kapatıldı, isimleri gözükmeyecek şekilde. Buradan sıradan e, tespit edip kuranın çekilişini yapacağız inşallah. Çorum Merkez'den başlayalım.
Merkezden başlayalım.
Züleyha Özdemir. Züleyha Özdemir.
Nuran Sarı, Nuran Sarı, Okan Erden, Okan Erden, Onur Nayman, Onur Nayman, Döndü Kiraz, Döndü Kiraz, Elmas Topakkaya, Elmas Topakkaya, Bekir Uysal, Bekir Uysal, Şule Mazman, Şule Mazman, Hakan Seçer, Hakan Seçer, Gamze Bozkurt, Gamze Bozkurt, Ömer Kayar, Ömer Kayar, Alaaddin Ateş, Alaaddin Ateş,
Kim? On üçüncü Asil Meslek.
Filiz Çolak, Filiz Çolak, Nazlı Cihan, Nazlı Cihan, Yiğit Görgü, <clears throat> Yiğit Görgü, Özge Karaahmetoğlu, Özge Karaahmetoğlu, Sema Urgancı, Sema Urgancı, Fadime Özceyhan, Fadime Özceyhan, Batuhan Şeker, Batuhan Şeker, Murat Aslan, Murat Aslan, Nurdane Kepçe, Nurdane Kepçe, Emre Aslan, Emre Aslan, Esra Özdemir, Esra Özdemir, İlayda Avcıoğlu, İlayda Avcıoğlu, Emel Taşçı. Şeyden. Emel Taşçı.
C'den C harfi.
Ç. Zahide Kula. Zahide Kula. Saliha Yeter. Saliha Yeter. Abdullah Can Gevşek. Abdullah Can Gevşek. Erdal Şimşek. Erdal Şimşek. Eda Güney. Eda Güney. Son
Son kişiyi belirliyoruz arkadaşlar. otuz birinci kişi.
Esin Aksan. Esin Aksan.
Beton. Beton beton.
Herkes tamam.
otuz bir kişiyi belirledik arkadaşlar merkez için. İl, ilçelere geçeceğiz. Ee, Alaca'dan başlarız herhalde. Ya da sen kim varsa fark etmez.
Alaca'dan başlayalım.
Tamam. Alaca'da toplam altmış dört geçerli başvuru içerisinden bir kişi belirleyeceğiz.
Tayyip Yundam. Tayyip Yundam. Yundam. Bir kişi.
Evet, bir kişi. <clears throat> Alaca'da Tayyip Yundan
İskilip.
İskilip'ten. İskilip için toplam kırk yedi kişi geçerli başvurumuz var. Bir kişi belirleyeceğiz.
Sefa Bodur, Sefa Bodur.
İskilip için Sefa Bodur çıktı. Şimdi Osmancık.
Osmancık.
Osmancık'tan yetmiş yedi geçerli başvurumuz içerisinden bir kişiyi belirleyeceğiz.
Esennur Gökmen, Esennur Gökmen.
Sungurlu için toplam kırk iki geçerli başvuru içerisinden yine bir kişi belirleyeceğiz.
Murat Gürgil, Murat Gürgil.
Gürgin ya.
Gürgil.
L ile. Gil. Tamam. Arkadaşlar, Aile Sosyal Politikalar için kuramızı neticelendirdik. Ee, ismi çıkan arkadaşlar Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne giderse oradan gerekli evrakları tamamlayıp e, görevine başlayacaklar. Herkes için hayırlı olsun. Katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet ettiniz, sağ olun. Hayırlı günler diliyorum.